Arkadaşlar bugün sizlerle kart aldık. Kart açacağız. <laughs> Hadi başlayalım.
Başlayalım. Bakalım ne çıkıyor ilkinden. Tadic.
Kostic, Kostic.
Ama Tadic.
Kostic yazmışlar.
Arkadaşlar Tadic ama Kostic yazmışlar.
Kostic Tadic.
Bir de Foden geldi.
Hala açamadım lan. Sen bunu <laughs> al bir.
Yani şöyle burada aç. Hani şöyle göstereyim. Burada açalım. Böyle Maradona ve Rodri. Maradona geldi. Boca Juniors'tan.
Arda Güler.
Uy.
Nuri Şahin çıktı arkadaşlar. Nostaljik.
Tamam, bunu mu açamadım? Arkadaşlar Dessers ve Ronaldo.
Yine Ronaldo.
Arkadaşlar Ronaldo.
Aynısı vardı bizde. Bir tane açmıştık gelirken.
Evet, bir tane açtık, ondan geldi.
Bakalım bundan ne geliyor? Kerem Aktürkoğlu ve Rafa Silva.
Oha, Süper Lig geliyor sana hep.
Açmaya devam.
Biraz fazla var.
Biraz fazla aldık arkadaşlar.
Simon Banza ve Muhammed Can.
Muhammed Çam.
Bir de Cordoba Galatasaray'ın kalecisi.
Cordoba.
Eski.
Bazıları altta.
Evet.
Bakalım bunu. Pele 99'luk Pele.
Ve Lamine Yamal.
Ve Lamine Yamal.
Arda Güler ve Nuri Şahin yine geldi.
Evet.
Bir tanesini alırım artık.
Alırsın alırsın.
Fenerbahçe kartları en son.
Evet. Onlarda imza çıkma şansı var çünkü. Yine Pele ve
Bukayo Saka, Lautaro Martinez.
yine Pele ve Lamine Yamal alırsın.
Pele ve Lamine Yamal'ı alırım. En son çıkan kartlardan en iyi 11'i dizelim mi?
Evet. En iyi 11 dizeceğiz arkadaşlar. Biraz bulanık gözüküyor olabilir.
Yine aynısı arkadaşlar. Pele ve Lamine Yamal. Neden bu kadar çok çıkıyor? Talha ellerini şöyle aç. Böyle göstererek aç.
Olmuyor oğlum, bak çok düzgün çekmiyor arkadaşlar. Bulanık gösteriyor biraz.
Bir şey olmaz. Ama iyi yine de.
Bizim kartlar gözüküyor yine de.
Stoichkov ve Vinicius.
Yine aynı şey geldi. Ronaldo ve bu adam işte, ismini okuyamadım.
<laughs> Bu adam.
Vinicius Junior çıkmış ya.
Evet işte dedim ya. Sana düzgün aç.
Hah.
Bekle. O Mateus ve İrfan Can. O ikonik pozuyla gelmiş.
Ruben Dias ve Rafael Leao.
Yusuf Dikeç yapmış.
Aa, evet. Karizmanın öz evladı.
Öz evladı. Öyle bir yazı yazmışlar İrfan'a.
Tabii oğlum kartları ne? De Bruyne, Scrites bir de.
De Bruyne. Jorginho değil mi lan?
Yok, Scrites.
He. Orta saha değil mi o?
Evet. Bu 10 numara aslında. O da iyi ama. Nostaljik.
Efsane bir kart.
Bakalım.
En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri.
Ve Gimareş. Bruno Gimareş.
Gimareş.
Yine Arda Güler geldi arkadaşlar.
Juventus'ta oynayan. Aa yok, Juventus'ta değil.
Newcastle United.
Newcastle United. Bir yanlışlıkla Fenerbahçe'ye gitti elim.
Ve oturarak Kerem Aktürkoğlu.
Yine Arda Güler, Nuri Şahin.
Hep aynısı.
Bu kadar bunlardan açtık. Şimdi şunlardan açacağız.
Bir daha ikisi gelir belki. İkinci
İkinci bölümünü istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Şimdi diğer bunları buraya koyamam.
Evet. Fred, Edin Dzeko.
Teknik direktör geldi. Van Bronckhorst.
Aa.
Oha, teknik direktör geliyormuş.
İyi.
No, ben ilk defa gördüm teknik direktör gelen.
Ben de bu arada. Bakalım ne çıkacak bundan. Bundan da Kerem Aktürkoğlu ve Lucas Torreira.
Torreira. Sanırım hep aynı takım arkadaşları geliyor. Dzeko ve Fred.
Evet. Szymański ve İsmail Yüksek.
Kimmich ve Coman. Hep buradakilerden aç da onlar diğerler.
Gabriel Sara ve Batshuayi. Paracı.
Hep Galatasaray geliyor ya.
Harbi.
Derken En-Nesyri ve Osayi Samuel. Ama Osayi Samuel'in eski fotoğrafını koymuşlar.
Eski fotoğrafı. Osayi Samuel.
Buradakilerden al da gitsin ama. Oo, Paris geldi.
Paris. Dembele ve Varin Zari.
Yine aynısı arkadaşlar. Göstermek istemiyorum aynılarını.
Aynılarını göstermeyeceğiz arkadaşlar. Söyleriz yani.
Yine aynısı yani. Garip.
Çok aynıları. Aha, En-Nesyri Osayi Samuel yine geldi.
Bunlar da herhalde hep aynı şeyler ya. Van Bronckhorst çok iyiydi ama.
Harbi. Evet.
Sonra Fenerbahçe.
Tamam.
Arkadaşlar 3-4 kere aynısı üst üste geldi yani.
Kai Havertz ve Emiliano Martinez.
Yeter.
Şimdi arkadaşlar Fenerbahçe kartları.
Fenerbahçe kartları. Bunları bitireceğiz zaten. İlk önce bir hepsinden azar azar açalım.
Tara bunları düzgün şöyle aç. Bakalım. Arkadaşlar bunları teker teker göstereceğiz. Bunlar zaten bizim istediklerimiz. Bakıyorum. İrfan geldi. İrfan Can.
İmzasız.
Maalesef. İsmail Yüksek.
Şunları açtım. Bakalım.
Aran Sen Maximin. Yine imzasız yani.
Alain Saint-Maximin.
En-Nesyri. Yusuf.
En-Nesyri. Tadic. Tadic çıktı.
Szymanski.
Mert Müldür.
Bitti ilk paket.
Ve Edin Dzeko.
<laughs> Bakın imza gelmiyor hiç.
Hadi imza gelsin.
Son kartlar.
Ercan şu şeyleri buraya koy.
Tamam, bekle şimdi.
Bunları.
Yusuf Akçiçek. Güzel.
Kostic.
Bir dakika. Ha.
Ve Dzeko.
Tadic.
Tadic az önce. Mert Hakan.
Fred. Fred.
Cenk Tosun.
Bana da Cenk Tosun geldi.
Liva. Kovic.
Oğuz Aydın. Bu kadar.
Fenerbahçe paketleri bu kadar. Yok lan, var bir tane daha.
İlk yok bitti.
Ha, yokmuş. Bunlar da işte arkadaşlar şunlar.
Bence ilk 11'i dizmeyelim ya. Şimdi o kadar şeyden nasıl bulacağız?
Bunlar. Hadi şimdi devam ediyoruz bunlarla.
Hayır, hayır onları sonra. Bitmiş bunlar.
Hayır oğlum, hayır.
Hayır tamam, bunlar bitmez.
Devam ediyoruz. Devam ki. Yine aynı En-Nesyri. Bir de bu Guimarães.
İlkay ve Barella iki tane orta saha geldi.
Cucurella, Barella, Nutella.
Sana ya.
Stefan Berkuş ve Luka Modric.
Neymar ve İbra en iyiler.
Uy, arkasında görmüştük.
Evet. Nostaljik kart 98.
Evet. İbrahim ilk defa o kadar çok renklisini gördüm. Vinicius.
Gavi ve Marcelo.
Nostaljik Stojkovic.
Stoichkov.
Bulgaristanlı. Şimdi devam ediyoruz.
Dani Olmo ve Forlan.
O nostaljik değil mi?
Efsane kartmış.
Immobile.
Ve Alvarez. Alvarez.
Ve Julian Alvarez.
Arkadaşlar son kartlarımızı açıyoruz.
Pele ve Lamine Yamal.
Bu da son kart. Bunda ne çıkacak bakalım.
Fenerbahçe kartları nerede?
Burada.
Hı, onlar tamam.
Ve açıyoruz. Ruben Dias, Rafael Leao.
Bu kadardı.
Arkadaşlar videomuz bu kadar.